F x artı bir bölü x eşittir x kare artı bir bölü x kare artı on ise f karekök beşin değeri kaçtır diye sorulmuş. Fonksiyona dikkatli baktığımız zaman arkadaşlar fonksiyonun çıktısı içerideki ifadenin karesine benziyor. Önce içerideki ifadenin karesini bir alalım. Tam kare ifadelerden birincinin karesi x kare çarpımdan iki katı iki artı bir bölü x kare. Bakın dikkat ederseniz burada artı iki değil de artı on var. Demek ki karesi alınacak, artı sekiz eklenecek. O zaman biz fonksiyonu şöyle yazabiliriz. Fx eşittir. İçerideki ifadenin karesini al, artı sekiz ekle diyebiliriz. Burada da f karekök beş sorulduğu için karekök beşin karesi beş olacak. sekiz eklediğimiz zaman da cevabımızı on üç olarak buluruz.
F eksi bir x artı beş eşittir g iki x artı bir eşitliği verilmiş. Buna göre f bileşke g yedi ifadesinin değeri kaçtır deniyor. Arkadaşlar bu tür sorularda e, öncelikle şu f eksi birden kurtulmamız lazım. F eksi birden kurtulmak için her iki tarafı f fonksiyonunu bileşkeye sokuyorum. Bakın burada f ile f eksi bir yan yana geleceği için bunlar birbirini götürecek. O zaman sol tarafta x artı beş kaldı. Sağ tarafta da gördüğünüz gibi f bileşke g iki x artı bir kalmış oldu. Bize f bileşke g yedi soruluyor. yediyi yazabilmek için arkadaşlar burada x yerine üç yazmamız lazım. Ki burası yedi olsun. X yerine burada üç yazarsak bu tarafta da üç yazıyoruz. Buradan da arkadaşlar f bileşke g yedinin sonucu üç, beş daha sekiz olmuş oluyor.
Sevgili arkadaşlar merhaba. Bugün sizlere bileşke fonksiyonundan bahsedeceğim. Bakın iki tane fonksiyonumuz var. Fx eşittir üç x artı beş, gx dört x eksi iki. Bizden istenen f bileşke gx. Bileşke dediğimiz zaman ne yapıyoruz? Baştakinin içine ikinci kısımdakini yani gx'i burada yazmış oluyoruz. F bileşke gx demek. F'te x gördüğümüz yere gx yani bu ifadeyi yazmak yazıyorum. üç çarpı dört x eksi iki artı beş. Burayı da düzenleyelim arkadaşlar. Şöyle üçü dağıtalım. on iki x eksi altı artı beş. Buradan ne geldi? on iki x eksi bir geldi.
Yukarıda bir f fonksiyonu tanımlanmış. Bu fonksiyon birebir örten olduğuna göre a artı b kaçtır deniyor. Arkadaşlar bakın burada baktığımız zaman tanım kümesinden a çıkarılmış. Değer kümesinden de b çıkarılmış. Yani a bu fonksiyonu tanımsız yapıyor. Tanımsız yapan değer de arkadaşlar fonksiyonun kendisinde paydayı sıfır yapan değerdir. Yani a eksi üçün o zaman sıfır olması lazım. Buradan a'yı üç olarak buluruz. Buradaki sayı da tersini tanımsız yapan değerdir. O zaman önce f eksi bir x'i bulalım. Tersini bulurken de arkadaşlar x'in katsayısıyla sabit terimi yer ve işaret değiştiriyoruz. Yani üç x artı yedi bölü X eksi iki olarak buluyoruz. Bunu da tanımsız yapan değerin b olduğunu söylemiştik. Yani b eksi ikinin de sıfır olması lazım. Buradan da b'yi iki olarak bulmuş oluruz. A artı b de sorduğu için üç artı ikiden cevabımız beş olarak bulunmuş olur. F tek g çift fonksiyon olmak üzere fx ve gx fonksiyonları verilmiş. Buna göre f a artı g b toplamı kaçtır diye soruluyor. Bakın arkadaşlar, f tek fonksiyon olduğu için x'in kuvvetlerinin mutlaka burada tek olması lazım ve sabit terim olmaması lazım. O zaman burada a mecburen yedi oluyor. A yerine yedi yazdığımız zaman o zaman fx'i arkadaşlar dört x olarak bulmuş oluyoruz. A'yı da yedi olarak bulmuştuk. Yine gx çift fonksiyon olduğu için x'in kuvvetlerinin çift olması lazım. Yani burada x üzeri bir olduğu için bu x üzeri birin olmaması gerekiyor burada. Yani b'nin de mecburen beş olması gerekiyor. O zaman gx de buradan yazmış oluyoruz. üç x kare şeklinde. B'yi de beş bulmuştuk. Demek ki g beş soruluyor bize. F yedi x yerine yedi yazdığımız zaman yirmi sekiz oluyor. G beş de x yerine beş yazdığımız zaman beşin karesi yirmi beş, üç ile çarptım yetmiş beş. Taraf tarafa topladığımız zaman da cevabımızı yüz üç olarak buluruz. Uygun şartlarda tanımlı bir f fonksiyon için f x artı iki bölü x eksi bir eşittir üç x eksi yedi eşitliği verilmiş. Buna göre f eksi bir beş kaçtır diyor. Arkadaşlar ters fonksiyon sorularını burada istenilen değeri bulmak için bu iki ifade yer değiştirdiğiniz zaman tersini elde etmiş olursunuz. Yani f eksi bir üç x eksi yedi eşittir x artı iki bölü x eksi bir olur. Burada f eksi bir beşi bulmak için yani şu ifadeyi beşe eşitlememiz lazım. Buradan da üç x eksi yedi eşittir beş ise üç x eşittir on iki olur. X de buradan dört olur. Yani x gördüğümüz yere dört yazmamız lazım. O zaman ben burada x yerine dört yazıyorsam yan tarafta da x yerine dört yazmam lazım. dört yazdığım zaman da arkadaşlar altı bölü üçten cevabımızı iki olarak bulmuş oluruz. Fx yedi x eksi bir, g eksi bir x üç x artı dört olarak verilmiş. Buna göre g bileşke f eksi bir fonksiyonunun ters fonksiyonunda bir ifadesinin değeri kaçtır diye sorulmuş. Arkadaşlar buradaki üstü eksi bir olduğu zaman bunların hem yerlerini değiştiriyoruz hem üstlerini değiştiriyoruz. F eksi birin üstü f olacak. G'nin üstü de g eksi bir olacak. Yani buradaki değer istenmiş oluyor. G eksi bir fonksiyonu zaten verilmiş. Burada x gördüğümüz yere bir yazıyoruz. bir yazdığımız zaman üç artı dörtten bunun sonucu yedi gelecek. Yani bize sorulan soru f yedi kaçtır oldu. f yediyi bulmak için de yine x gördüğümüz yere yedi yazıyoruz. yedi yazdığımız zaman da kırk dokuz eksi birden cevabımız kırk sekiz olarak bulunacaktır. F doğrusal fonksiyon f iki x artı f iki x artı bir eşittir on iki x artı on üç olduğuna göre f iki kaçtır diye sorulmuş. Arkadaşlar doğrusal fonksiyon dediğimiz zaman genel olarak ax artı b ifadesini seçiyoruz. Buradan f iki x'i bulmak istersek x gördüğümüz yere iki x yazıyorum. Artı b burası iki a x artı b oluyor.
X yerine iki x artı bir yazdığımız zaman da f iki x artı bir buluruz. Buradan da iki x artı bir. Burayı da açtığımız zaman artı bir de burada b vardı. iki a x artı a artı b oldu. Bunları taraf tarafa topladığımız zaman dört a x artı a artı iki b olacak. İşte bu ifadenin sonucu da arkadaşlar on iki x artı on üç. on iki x artı on üç geldi. Yani buradan dört a'nın on iki olması lazım. A buradan üç olur. A yerine üç yazdığımız zaman da on üç eşittir A artı iki b olacağı için B de buradan beş gelecek. Fx ax artı b seçtiğimiz için A'yı üç bulduk, B'yi de beş bulduk. üç x artı beş geldi. Buradan da f iki sorulduğu için x yerine iki yazıyorum. üç çarpı iki artı beşten cevabımız on bir olarak bulunur. A ve B sıfırdan farklı tam sayı fx ax artı b, f bileşik fx de fx artı iki ve fx eşitliği verilmiş. Buna göre a artı b kaçtır diye soruluyor. Önce f bileşik fx'i yazıyorum. X gördüğüm yere ax artı b yazıyorum. A çarpı ax artı b artı b oldu. Sonra fx artı iki yazıyorum. Bu da arkadaşlar a çarpı x artı iki artı b oldu. Fx de zaten ax artı b eşitti. Buradan da arkadaşlar düzenlersek üst tarafta x'in katsayısı olarak a kare geldi. Alt tarafta da x'in katsayısı olarak a artı a'dan iki a geldi. Buradan a'yı iki olarak bulmuş oluyoruz. Yine üst tarafta sabit terim olarak A B artı b geldi. Alt tarafta da arkadaşlar iki a var. B var. Bir B de burada var. Artı iki b geldi. A'yı da iki bulduğumuz için arkadaşlar burası üç b artı iki b artı dört oldu. Buradan da B'yi dört bulduk. Toplamda arkadaşlar altı olarak bulmuş olunur. F x kare eksi x eşittir üç x kare eksi üç x artı dört eşitliği verilmiş. Buna göre fx artı bir ifadesinin eşitliğini bulunuz demiş. Arkadaşlar burada birbirine benzetme soruları var aslında. Dikkat ederseniz x kare eksi x var. Burada da üç x kare eksi üç x var. Yani f'in içine yazılan ifadenin üç katı alınmış, dört eklenmiş. O zaman fx artı biri bulmak istersek x artı birin üç katını alıyorum ve dört ekliyorum. Buradan da cevabımız üç x artı üç artı dörtten üç x artı yedi olarak bulunacaktır. X sıfır ile dört arasında olmak üzere fx x kare şeklinde verilmiş. Fx artı yedi fx'e eşit olduğuna göre f doksan üç kaçtır diyor. Arkadaşlar dikkat ederseniz burada fx'i kullanabilmemiz için x'in sıfır ile dört arasında olması şart. O zaman biz doksan üçü sıfır ile dört arasında sokmak için de bunu kullanmamız gerekiyor. Yani yedi yedi geri gitmemiz lazım. doksan üçü yediye böldüğümüz zaman arkadaşlar on üç, doksan bir, iki kalıyor. Demek ki yedi yedi gittiğimiz zaman arkadaşlar doksan üçten geriye ikiye ulaşacağız. O zaman f doksan üç ile f ikinin değeri aynı olacaktır.
iki ile sıfır ile dört arasında olduğu için artık fx'i kullanabiliriz. ikinin karesini alıyorum ve cevabı dört olarak bulmuş oluyorum. Gx iki x eksi üç, g bileşke fx eksi f bileşke gx eşittir fx eksi gx olduğuna göre f iki eksi f bir kaçtır diye soruluyor. Arkadaşlar burada x yerine iki yazdığımız zaman g f iki eksi f bileşke g iki eşittir f iki eksi g iki eşitliğini bulmuş oluyoruz. Verilen fonksiyonda yerine yazdığımız zaman arkadaşlar g iki bir olacaktır. O zaman şurası da bir olacak. G F iki de arkadaşlar iki f iki eksi üç olacaktır. Eksi f bir eşittir f iki eksi bir geldi buradan arkadaşlar. f ikiyi diğer tarafa attığımız zaman f iki eksi f bir geldi. Eksi üçü diğer tarafa attığımız zaman üç eksi bir yani iki olacaktır. Tanım ve değer kümesi verilen fx fonksiyonu dört x artı yedi bölü x eksi beş olarak tanımlanmış. Buna göre a artı b değeri kaçtır deniyor. Arkadaşlar burada dikkat edeceğim şey şu. Buradan reel sayılardan a'yı çıkardığım için a demek ki bu fonksiyonu tanımsız yapıyormuş. O zaman bu fonksiyonu tanımsız yapan değer, yani x eksi beşi sıfır yapan değer beş olacağı için a demek ki beş olacaktır. Yine buradan çıkardığımız, yani görüntü kümesinden çıkardığımız değer de arkadaşlar fonksiyonun tersini tanımsız yapan değerdir. Yani f eksi bir x'in bulmamız lazım. Bunun için de arkadaşlar eksi beş ile dördü yer ve işaret değiştiriyorum. Bu da x eksi dört oluyor. Burada paydayı sıfır yapan değer, yani x eksi dördü sıfır yapan değer dört olduğu için b de dört olmuş olur. Cevabımız da buradan dokuz olmuş oluyor. Sevgili arkadaşlar bu soruda bir fx fonksiyonu tanımlamış parçalı fonksiyon şeklinde. F bileşke f k'da on yedi eşit verilmiş. Buna göre k kaçtır diyor. Öncelikle şöyle düşüneceğiz. F fonksiyonunda buraya kaç yazalım ki sonuç on yedi gelsin. O zaman bir x artı üçü on yediye eşitliyorum. Buradan x eşittir on dört gelir. Ki bakın x yediden küçük olması gerektiği için demek ki buradan gelmemiş. Bir de iki x eksi biri on yediye eşitliyorum. Buradan iki x eşittir on sekiz. X de buradan dokuz gelir. Demek ki x yerine burada dokuz yazılmış. O zaman F K'nın dokuz olması lazım arkadaşlar. F K'yı dokuz yapan değer de yine K, x yerine K yazdığımız zaman K artı üç dokuz, K buradan altı gelir. altı yediden küçük olduğu için olabilir. E, bir diğer değere de bakalım arkadaşlar. E, x yerine K yazdığımız zaman iki x eksi bir eşittir dokuz. K da buradan beş gelecektir. Halbuki burada baktığımız zaman x'in yediden büyük olması gerekiyor. Demek ki bu değer sağlamadı. O zaman sağlayan K değeri altı olacaktır.
A kümesi A B C, B kümesi de bir, iki, üç, dört şeklinde A'dan B'ye tanımlanan bir fonksiyonun birebir olma olasılığı sorulmuş. Bakın fonksiyon olabilmesi için A'daki her değerin B'de bir karşılığı olması lazım. Mesela burada A'yı seçelim. A'nın karşılığı dört tane olabilir. B'nin karşılığı dört tane olabilir. C'nin karşılığı da dört tane olabilir. O zaman olabilecek tüm durumlar altmış dört. Yani bu fonksiyon sayısını verecek bize.
bire bir olması için de bu sefer A'nın karşılığı dört olacak. Ama B'nin karşılığı üç olacak. Çünkü bire bir olduğu için her, her bir elemanın karşılığı farklı olması lazım. C'nin karşılığı da iki tane olacaktır. Buradan da yirmi dört olacak. Yani istenen durum yirmi dört, tüm durumlarda altmış dört olduğu için sekize de bölerek yapıyorum. Cevabımız üç bölü sekiz olarak bulunur.